Merhaba. Bugün sizlere çok yaygın ama çoğu zaman fark edilmeyen bir sorudan, demir eksikliğinden bahsedeceğim. Eğer gün içinde sürekli halsiz hissediyorsanız, enerjiniz çabuk tükeniyorsa ve kendinizi eskiye göre daha yorgun buluyorsanız, bu durumun altında demir eksikliği yatıyor olabilir. Demir, vücudumuz için oldukça önemli bir mineraldir. Özellikle kan hücrelerinin oksijen taşımasını sağlayan hemoglobinin yapısında bulunur. Yani vücudumuzda yeterince demir yoksa hücrelerimize yeterince oksijen taşınamaz ve bu da bizi hem fiziksel hem zihinsel olarak ciddi anlamda etkiler. Peki demir eksikliği kendini nasıl belli eder? En sık görülen belirti yorgunluk ve halsizliktir. Sabahları uykunuzu almış olsanız bile yorgun kalkarsınız. Bunun yanında soluk bir ten, baş dönmesi, nefes darlığı, çarpıntı, saç dökülmesi, tırnaklarda kırılma ve hatta dikkat dağınıklığı gibi şikayetler de görülebilir. Bazı kişilerde daha farklı belirtiler de ortaya çıkabilir. Örneğin toprak ya da buz yeme isteği gibi ilginç davranışlar bile görülebilir. Eğer bu belirtilerden birkaç tanesini yaşıyorsanız, mutlaka bir doktora gidip kan testi yaptırmanızı öneririm. Çünkü demir eksikliği uzun vadede anemiye, yani kansızlığa yol açabilir ve bu da çok daha ciddi sağlık sorunlarını beraberinde getirebilir. Peki demir eksikliği varsa ne yapmalıyız? İlk ve en önemli adım beslenme düzenini gözden geçirmek. Demir açısından zengin besinler tüketmek çok önemli. Özellikle kırmızı et, karaciğer, yumurta, ıspanak, pazı, brokoli, mercimek, kuru fasulye gibi gıdalar oldukça faydalıdır. Ama sadece bunları yemek yetmez. Demirin emilimini artırmak için C vitamini de şart. Yani bir yandan demir alırken yanında portakal, mandalina, limon gibi C vitamini içeren besinleri tüketmek, demirin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Ayrıca çay ve kahve gibi içecekler demirin emilimini azaltabilir. Özellikle yemeklerden hemen sonra tüketilmemeleri tavsiye edilir. Son olarak bazı durumlarda doktor kontrolünde demir takviyesi de gerekebilir. Ancak bu takviyeleri mutlaka hekim önerisiyle kullanmalısınız. Çünkü fazlası da zararlı olabilir. Unutmayın, sürekli yorgun olmak kaderiniz değil. Belki de sadece vücudunuz size bir sinyal veriyor ve bana demir lazım diyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.